Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün 2021 5. sınıf Fen Bilimleri testiyle bir aradayız. Bursluluk sorularına ait. Arkadaşlar birinci sorudan başlayalım. Güneş ve Dünya ile ilgili özellikler verilmiş, ortak özelliklere bakacağız. Şimdi Güneş ve Dünya ikisi de küreseldir. Doğru. Katmanlardan oluşması. Arkadaşlar Dünya'nın katmanları nelerdi? Kabuk, bakınız çiziyorum. En dışta kabuk. Hani ben bunu anlatırken yumurtaya benzetmiştim aslında. Dışarıda kabuk var. Ondan sonra manto en kalın kısımdı değil mi? Sonra dış çekirdek, sonra da iç çekirdek oluyordu. Güneşin katmanlarını sayacağım. Taç küre, renk küre, ışık küre ve çekirdekten oluşuyor. Doğru. Dönme hareketi aynen. İkisi de dönme hareketi yapar. Yani cevabımız D şıkkıdır. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Evet, karpuz, erik, bezelyeden güneş, dünya ve ayın büyüklükleri karşılaştırılıyor. Arkadaşlar büyüklük sıralaması neydi? Hemen hatırlayalım. Güneş en büyük gezegendi değil mi? Sonra dünya ve en sonda ay. O zaman nasıl yerleştireceğim? Karpuz, güneş, erik, dünya, ay, bezelye. O zaman bakalım. Karpuz dünyayı temsil ederse güneş en büyük gezegen, hiç küçücük erik olur mu? Hayır. Bezelye güneşi, küçücük bir bezelye nasıl güneşi temsil etsin? Hayır. Erik dünyayı temsil ederse karpuz ayı. Hayır, karpuz ay olamaz. Ay dünyadan daha küçük, bezelye olabilirdi. Karpuz güneşi temsil ederse bezelye ayı temsil edebilir. Çok doğrudur. Cevabımız D şıkkıdır. Şekilde net ve açık görülmektedir. Geçiyoruz üçüncü sorumuza. Bakalım üçüncü sorumuza. Ayda gece ve gündüz arası sıcaklık farkları dünyaya göre çok fazladır. Arkadaşlar bu soruya dikkat. 2022 burslulukta da sordular. Demek ki bu bilgiyi artık bizim öğrenmemizi, ezberlememizi istiyorlar. O zaman kafamıza kazıyalım. Bu sebep nedir? Şimdi gece gündüz sıcaklık farkının fazla olması. Mesela şu etken de vardır. Şunu da aklınızda tutun. Mesela dünyada kar, yağmur, dolu, fırtına bu tür olaylar varken neden ayda yok? Bu olaylar ne? Havada gerçekleşen olaylar. Sıcaklık farkı da havayla ilgili olaylar. Havada ne var? Atmosfer var. Buradan aklınızı tutacaksınız. O zaman hemen aklımıza atmosfer gelecek. Bu da C şıkkıdır. Atmosfer incecik, dünyadaysa daha kalındır. Diğerleriyle alakası yoktur. Geldik dördüncü sorumuza. Arkadaşlar ayın ana ve ara evrelerinde soruyorlar. 2022'de de sordular. Lütfen araştırınız ve sınavdan önce mutlaka bilmeniz gereken bilgi olarak kodlayınız. Ana evreleri bakınız şuraya yazıyorum. Yeni ay en karanlık olduğu evreydi değil mi yeni ay? İlk dördün İlk dördün D şeklindeydi değil mi? Dolunay. Dolunay'da da en parlak olduğu değil mi? Kendimiz de gözlemleyebiliyoruz zaten. Son dördünde yine ay D şeklinde görünüyordu. Ara evrelerimiz ise iki tane hilal ve şişkin. Şimdi o zaman okuyalım şıklarımızı. Diyor ki ayın güneş ve dünya arasında olduğu evredir diyor. Tamam, bu evrede ayın dünyaya bakan yüzü ışık almaz. Dünyadan bakında ay görünmez. Yani kapkaranlık diyor, görünmez. Kapkaranlık hangisi? Yeni ay. Peki bu nedir? Ana evredir değil mi? Yazdım. Ay güneşin batısında olduğu durumda gerçekleşir diyor. Dünyadan bakıldığında ay C. Şimdi arkadaşlar bayrağımızda da var değil mi? Ay, yıldız. Biz ne diyoruz bayrağımızdaki ayın ekine? Hilal diyoruz değil mi? Hilal şeklinde. O zaman C şeklinde ise buna hilal diyeceğiz ve hilal ara evredir değil mi? Unutmayacağız. Ayın dünyaya bakan yüzünün tamamen aydınlandığı, pasparlak olduğu evreye ne diyorduk? Dolunay. Dolunayda nedir? Ana evredir. Ay güneşin doğusunda olduğu zaman gerçekleşir. Dünyadan bakıldığında ay ters C harfi. Arkadaşlar C neydi? Hilaldi, yani ara evre. Yani baktığımız zaman 1 ve 3 ana evre, 2 ve 4 ara evre. Bunu da hangi şıkkımızdan görüyoruz? A şıkkında. Devam edelim arkadaşlar. Evet, geldik 5. sorumuza. Güneş, Dünya ve Ay bu gezegenlerin özelliklerini bil diyor değil mi bursluluk sınavı bize? O zaman biz de bileceğiz arkadaşlar. Hangisi yanlıştır diyor. Okuyalım şıklarımızı. Ay dünya etrafında saat dönüş yönünün tersinde dolanma hareketi yapar. Doğrudur. Dünya güneş etrafında saat dönüş yönünde. Bu cümleye dikkat. Saat dönüş yönünün tersinedir arkadaşlar. Buna dikkat. Yani yanlış olan şıkkımızı bulduk. Devam edelim bakalım diğerlerinden. Ay dünya ile birlikte güneş etrafında dolanma hareketi yapar. Doğrudur. Güneş kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Bu bilgi de doğrudur arkadaşlar. Geldik 6. sorumuza. Dinamometre sorusu da çok değerli arkadaşlar. Yine soruldu 2022'de de dikkat edelim, bilelim. Arkadaşlar öncelikle dinamometrenin birimi Newton'dur. Şimdi şu aralıkları bir sayalım. 10 bölmeye ayrılmış. Gerçekten de 10 bölme var mı? Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Belki de bu yıl şöyle yaparlar mesela. 30 yazarlar. Aralıklardan aralıkları biz bulup ölçeriz. Şimdi burada sorun yok değil mi? 10 birim var. Gerçekten de 10'a kadar gitmiş. O zaman her bir aralık birer Newton'dur değil mi? Şimdi o zaman okumuzu takip edelim arkadaşlar. Okumuz buradaydı. Bakınız buraya gelmiş. Kaç aralık yol kat etmiş? 3 tane. Yani 3 Newton'dur değil mi taşı astıktan sonra? O zaman bakalım 3 Newton olarak hangi şıkkımız var? B şıkkı vardır değil mi arkadaşlar? B şıkkını gönül rahatlığıyla işaretleyebiliriz.
Geldim 7. soruma. Arkadaşlar bu aslında bir matematik sorusu değil mi? Grafik, oran orantı mantığıyla düşüneceğiz. Şimdi uzama miktarı ve madeni parayı karşılaştıracakmışız. Karşılaştıralım o kadar. O zaman sayı ile uzama miktarını karşılaştıracakmışız. Tamam, uzama miktarı yazdık. Şimdi arkadaşlar sayı kaç tane? 1 tane, 2 tane, 3 tane ve en son 4 adeti bize soruyor değil mi? 4 adet asarsak. O zaman arkadaşlar bakalım bir madeni para için uzama miktarımız ne oluyor? 2 santim oluyor. 2 madeni para için uzama miktarımız 4 santim oluyor. 3 madeni para için uzama miktarımız 6 santim. Belki bazı arkadaşlar şu anda orantıyı yakalamışlardır arkadaşlar. Bir düşünelim. 1'in 2 katı değil mi? 2'nin 2 katı 4, 3'ün 2 katı 6. O halde 4'ün 2 katı 8 diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Yani cevabımız C şıkkıdır. 8. sorumuza bakıyorum. Evet, sürtünme zemini. Bu arada 2022'de de çıktı. Bu da çok önemli. Kalıp sorular. Bakın söylüyorum, kalıp sorular yine bu yılda çıkabilir. Çıkma ihtimali de yüksek. O yüzden bakın şimdi aynı hızla gidiyorlarmış. Şimdi düşünelim, araba gibi düşünün. M de aynı hız olmasına rağmen gitmemiş. Yani sürtünmeyi bir karşılaştıralım, sürtünme kuvvetini. Arkadaşlar o zaman sürtünme en fazla hangisinde? M. Yani toprak, çakıllı bir yol gibi düşünün. Araba gitmiyor, sürtünme en fazla. Sonra K, en sonda L değil mi? L de akmış, yani asfalt var değil mi? Yağ gibi bir asfalt var. O zaman kaymış resmen araç. Şimdi o zaman düşüneceğiz arkadaşlar. Şimdi sürtünmelerini yazdım. Şöyle silgimi alayım, şurayı temizleyelim. Şimdi o zaman düşünüyorum. Sürtünme en fazlaysa bu en pürüzlü zemindir değil mi? M en pürüzlüdür. En pürüzlü. L de en kaygan zemindir değil mi? Şimdi şıkları ona göre okuyalım. A şıkkı ne der bize? K zemini L'ye göre kaygandır. Bakıyorum hayır, L en kayganı. K zemini M'ye göre pürüzlüdür diyor. Hayır, M en pürüzlüsü değil mi? Gitmiyor araba. L zemini M'ye göre pürüzlüdür diyor. Hayır, L zemini en kayganı. L zemini M'ye göre kaygandır diyor. Tabii ki en kayganı L zemini değil mi? D şıkkıdır cevabımız. Devam edelim. Evet, sürtünme kuvvetini azaltmak arkadaşlar. Ne demek aslında bu? Gücü azalt diyor değil mi? Kaysın, hareket aksın diyor, sürtünme kuvvetini azalt. Bakalım hangi şıkta akabiliyoruz? Haltercinin halteri kaldırmadan önce ellerinin özel tozla olması. Şimdi arkadaşlar bu ne için yapılır? Halteri daha iyi tutup kaldırmak için değil mi? Elimizden düşmesin diye yapılıyor. Yani burada sürtünme kuvveti artıyor. Yani bu şıkkı istemiyoruz. Kışın araçların lastiklerine zincir takılması, evet, hareketi zorlaştırıyor. Arabayı tutuyor yani değil mi? Karda kaymıyor araç. Tamam, doğru.
Kışın ayakkabıların altının girintili çıkıntılı olması. Evet, karda kaymayalım değil mi? Sürtünme artsın, bizi tutsun diye zemin. Evet, kapı menteşelerinin yağlanması. Hayır, hareket kolaylaşır arkadaşlar. D şıkkıdır. Hiçbir şey bilmiyorsanız farklı şıkkı işaretleyerek bile bulabilirdiniz. Evet, bir yansıma sorusu. Bu da çok değerli. Bu da soruldu. 2022'de de soruldu. O yüzden değerli diyorum. Şimdi normalin dik olduğunu bileceğiz. Yatay zemin gelen ışın. Şimdi arkadaşlar yansıma açısını soruyor. Size bilmeniz gereken bir bilgiyi vereceğim. Gelme açısı arkadaşlar yansıma açısına eşittir. Bu bilgiyi bileceğiz. Yansıma açısına eşit olacak. Şimdi arkadaşlar neresidir bu gelme açısı? Bakalım. Şu 10 derece ne? Karıştırmıyoruz. 10 derece gelen ışının bakın yüzeyle yaptığı açı. Gelme açısı bakın normalle bu gelen ışının arasındaki yerdir. Biz buraya gelme açısı diyeceğiz arkadaşlar. O zaman ne oluyor? Tamamı 90 sa onu çıkartmam gerekiyor ve 80 olarak gelme açısını buluyorum. Şimdi bunu bir yansıtalım değil mi? Bakın şöyle yansıtıyorum. Yine aynı şekilde 10 derece olarak yansır ve burada değerli arkadaşlar eşit olacağı için 80 derece yansıma açısı olarak da burayı yazacağız değil mi? Cevabımız C şıkkıdır. Devam ediyorum 11. sorumuzdan. Evet arkadaşlar, saydam cisim biz nelere diyorduk? Cam değil mi? Yani gözlük camını alabiliyoruz. Işığı geçiriyor. Tabii ki ışığı geçirdiği için de görebiliyoruz değil mi? Bu önemli bilgi. Gözlük camı, camı kastedebiliriz. Yarı saydam pürüzlü bir zemin. Hani şöyle eski kapılarda olurdu ya, hani üst kısmında böyle daha pürüzlü, plastikimsi bir yapı oluştururdu. Biz buna yarı saydam diyoruz. Opak ise tahta gibi ışığı geçirmeyen yüzeylere diyorduk. Şimdi bakalım K ışığı geçiriyorsa hop saydam yazıyoruz değil mi? L az geçiriyorsa buna yarı saydam. Yani yarı geçiriyor gibi düşünün. Yarı saydam. M geçirmiyormuş. O zaman M opaktır. Şimdi M'nin opak olduğu bakıyoruz A şıkkı. K saydam, L yarı saydam. Cevabımız A şıkkı. Geldik 12. sorumuza. Arkadaşlar gölge için hemen bilgimi veriyorum size. Bakınız ışık kaynağının en ucundan futbol topuna çizeriz değil mi? Bakınız en ucundan çizdim perde. Yani hiçbir şey bilmiyorsanız bile böyle çizerek kendinize bulabilirsiniz. Diyor ki futbol topunu L noktasına koy, perdedeki yansıması. Arkadaşlar ışık kaynağına yaklaştırınca gölge büyür. Bunu siz de deneyebilirsiniz. Akşam vakti fenerle deneyiniz. Telefonun fenerini elinize tuttuğunuzda bile görebilirsiniz. Şimdi futbol topunu yaklaştırıyorum. Aynı ebatta çiziyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım ışık kaynağı ne olacak? Bakınız büyüdüğünü zaten görüyoruz değil mi gözle? Bakınız tam şu uçlara geliyor. Şöyle çizelim güzelce.
Bakınız tam uçlara geldi. Yani yeni gölgem morla çizdiğim, gördünüz mü? En büyük gölge oldu. Şıklardan arayalım onu. Evet, gördük değil mi A şıkkını? Hemen işaretleyebiliriz. Demek ki ışık kaynağına yaklaşınca gölge büyürmüş. Geldik 13. sorumuza. Arkadaşlar sembollerini bileceğiz. Bakınız ne kadar basit bir soru olmuş. Anahtarın sembolü neydi? Bakınız kapalı bir anahtar. Şöyle iki çizgi şeklinde çiziyordum. Ampulümüzü arkadaşlar yuvarlak içine çarpı çiziyorduk. İki ampulü de sembolize ettim. Pilin sembolü de böyleydi. Arkadaşlar unutmayalım. Ampul, pil ve anahtar. B şıkkında net çıktı değil mi? Devam edelim sıradaki sorumuzdan. Evet, olayları tanımlayacağız şimdi arkadaşlar. Birinci de bakınız mum katı, katıdan sıvı olmuş. Katıdan sıvıya geçme olayına biz ne diyorduk arkadaşlar? Erime. İkinci olayımızda da sıvı bulunan mum bakınız katı olmuş. Sıvıdan katıya geçmeye de donma diyorduk değil mi? O zaman şıklarımızı okuyalım. Diyor ki birinci deneyde donma olayı hayır erime değil mi? Yanlış. Birinci deneyde mum ısı vermiştir. Arkadaşlar birinci deneyde mum katı halden sıvı hale geçti. Mum o zaman ısı verdi değil mi? Kendi içindeki ısıyı verdi ve sıvı hale geçti diyoruz arkadaşlar. Doğrudur. Bir dakika. Mum. Hayır arkadaşlar karıştırmayalım. Karıştırmayalım. Mum ısı almıştır. Erimede düşünün. Katı olarak buzu düşünün, tamam mı? Sıvı hale geçince ne yapar? Isı verir değil mi? Isı alır. Birinci deneyde mum ısı almıştır. Birinci olay erimedir. Yanlış. Şimdi C şıkkına bakalım. İkinci deneyde diyor. İkinci deneye bakıyorum. Mum ne oldu? Katı hale geldi değil mi? Şimdi mum sıvıydı, katı oldu. O zaman mum ne oldu? Isı verdi değil mi? Isı verdi ki katı oldu. Yani buzu düşünün, buza dönüştü. İkinci deneyde buz ısı almıştır diyor. Şimdi arkadaşlar buz dışarıdaki kap, kabın mumun dışındaki yer. İkinci deneyde buz ne olmuştur? Tabii bakın sıvıya dönüşmüş değil mi? O da katıdan sıvıya geldi. Bir ısı akışı, sirkülasyonu oldu burada. Ne oldu? Buz ısı aldı. Buz da birazcık erimiş, gördünüz değil mi? Isı aldığı için. Yani D şıkkı doğrudur. Deneyi iyi inceleyelim. Devam ediyorum arkadaşlar 15. sorumuzdan. Evet, saf bir madde var arkadaşlar. Bu da çok önemli. Yine sordular. Bence yine soracaklar. Çünkü seviyorlar. Tek kuralı bileceksiniz, çıkacak. Saf madde Hal değiştirirken arkadaşlar sıcaklığı sabit kalır. Nerede sabit sıcaklık ona bakacağız. Zaman aralıkları sabit, çok güzel. Sıcaklığın sabit kaldığı neresi var? 78, 78, 78 hemen gözümüze çarptı. Saf madde eğer sabit sıcaklıkta kalıyorsa dikkat diyoruz. Uyarı işaretini koyuyorum arkadaşlar. 78 derece olarak görebiliyoruz. Geldim 16. sorumuza. Günlük hayatta ısı ve sıcaklık. Bu bilgiyi de soruyorlar. Bu da çok önemli. Farkı bizim artık ezberlememizi, öğrenmemizi istiyorlar. Isı ve sıcaklık için bakalım. Vücudunun ısısı santigrat derece. Arkadaşlar santigrat derece var bir kere. Termometre ile ölçülür santigrat derecenin birimi. Ve sıcaklık ölçülür termometreyle, ısı değil. Bunu bilelim artık. Hava sıcaklığının düşmesi, sıcaklık, evet doğru. Havanın sıcaklığı deriz, düşüyor, artıyor, doğru. Isı termometreyle mi ölçülür? Hayır, kalorimetre kabı. Bunu öğrenelim artık. Soba odaya sıcaklık verir. Hayır, alınıp verilen şey ısı arkadaşlar, bunu bilelim ve her zaman sıcaktan soğuğa doğru olur. Bu yönünü de unutmayalım. Şöyle temizleyelim. Cevabımızı bulduk. Geldik 17. sorumuza. Evet, bir ısı akışı var. Isı akışı ben nereden nereye olur demiştim arkadaşlar. Sıcaktan soğuğa doğru. İki bölmeye ayırmış. Tamam, birinci bölme sıcak, ikincisi soğukmuş, akış yönü buysa ve sonra bu bölme çıkartılmış, 60 ölçülmüş. Arkadaşlar sıcaklığı bulurken ortalama iki miktarı toplayıp yarıya bölüyorduk değil mi? Şimdi 160'ı 2 ile çarpalım o zaman. İkisinin toplamı 120 yapmalı, 60'ın iki katı değil mi? Şimdi 120'yi veren ne olabilir arkadaşlar? Düşünelim, burada sıcak olacak. Mesela 80'e 40 olabilir değil mi? Evet, 120 yapıyor. 70'e de ne olur mesela düşünelim. 50 olur değil mi? 120 olsun diye toplamış. Çünkü yarıya böleceğim, 60 yapacak. Yani bunlar olabilir. Ben olasılıkları yazdım. Şıklara bakalım o zaman. Aa, temizledim yanlışlıkla ama. Tamam, tekrar yazayım. 80'e 40 olabilir. 70'e 50 olabilir. Sıcaktan soğuğa ısı yönü. Şimdi A şıkkı ne diyor? Birinci bölmedeki su ısı almıştır diyor. Birinci bölmedeki su arkadaşlar ısısını vermiş ki demek ki daha da küçülmüş, yani 60'a düşmüş değil mi? 80 de olsa 70 de olsa ısı vermiş, almamış. İkinci bölmedeki su ısı vermiştir diyor. Arkadaşlar bu da 60'a çıkmış. Yani ikinci bölmede ısı almış, yanlış. Birinci bölmedeki suyun sıcaklığı 60'tan büyüktür. Tabii ki 60'tan büyük olmak zorunda arkadaşlar, doğru. Ya 80 ya 70, böyle olasılıkları siz düşünebilirsiniz. Doğru. İkinci bölmedeki suyun sıcaklığı azalmıştır diyor. Hayır, artmış bir kere, 60'a çıkmış değil mi?
Şimdi o yüzden C şıkkını işaretleyebiliyoruz. Geldik sıradaki sorumuza. 18. soru. Şimdi diyor ki metal çubuk 25 santigrat olan odaya konulduğunda uzamış diyor. Şimdi burada ne görüyoruz? Katıdır değil mi metal çubuk? Katının genleşmesini görüyoruz uzadıysa. Mesela genleşmeyi nerede görürüz? Elektrik tellerinde görebiliriz değil mi? Veya gazların genleşmesine örnek vereyim. Mesela bir balona helyum doldurduk. Sıcaklığını arttırdım. Balon şişiyorsa ne oluyor? Genleşiyor demekti, tamam mı? Şimdi genleşmişse önceki sıcaklığı demek ki daha düşükmüş ki yüksek sıcakta genleşmiş diyeceğiz. Yani 25'ten küçük 15. Şimdi 30 olsa ne olurdu arkadaşlar? Daha yüksek sıcaktan küçüğe gitseydi büzüşürdü. Büzüşme, yani bunlarda büzüşme olur. Tam tersi. Cevabımız A şıkkı. Geldik 19. sorumuza. Termometre ısı aldığında içindeki sıvının hacmi artıyorsa arkadaşlar hacim artması, büyümesi bir önceki soruya çok benziyor. Burada da sıvının genleşmesi değil mi? Çok güzel. Yükseliyor diyor. Yükselmesinden dolayı sıcaklık artıyor. O zaman sıvı seviyesi yükseliyorsa genleşmiş. Şimdi erime katının sıvıya dönüşmesi ne alaka? Katı mı var sıvı olmuş? Donmada sıvı katı. Şimdi bu sıvı katı mı olmuş? Hayır. Büzülme de tam tersi olmalıydı. Küçülmeliydi değil mi? Yanlış, o yüzden cevabımız D şıkkıdır. Arkadaşlar tohum üreterek çoğalır. Şimdi hangileri tohum üreterek çoğalırdı bir düşünelim. Şimdi bu üçünden aklımıza ne gelecek? Tohum deyince çiçekli bitkiler aklımıza gelecek. Şimdi hangisi çiçekli? Eğrelti otun çiçeği yok, at kuyruğunun çiçeği yok, su yosunun çiçeği yok. Bunlar ot zaten. Mısırın ama çiçeği vardır arkadaşlar, tohumla çoğalır. Geldik 21. soruya. Hangisi diyor mikroskopla görünür? Yani gözümüzün göremeyeceği şey. Şimdi biti biz gözle görürüz. Keneyi gözle görürüz. Karıncayı zaten gördüğümüz şey. Amip, paramesyum, öglena gibi canlılar hep mikroskobik araçlar yardımıyla görebildiğimiz canlılardır arkadaşlar. Geldim 22. soruya. Kültür mantarı olarak bilinir diyor ve besin olarak tüketilir. Şimdi şapkalı mantarlar evet işte budur değil mi? Şekli de böyledir. Besin olarak yeriz, tüketiriz. Doğru. Parazit mantarı arkadaşlar ayaklarda hastalık yapan bakterilerdir. Küf mantarı da mesela ekmek çürüyor, yeşil renk alıyor ya, o hale getiren şeyler de küf mantarı. Maya mantarı da arkadaşlar ekmek üretiminde bize katkı sağlıyor. Şimdi geldik 23. sorumuza. Okuyalım bakalım, özelliklerinden canlıyı bulacakmışız. Hangi gruba aittir? Hem karada hem suda yaşar. Şimdi suda kuş yaşamaz. Buradan elendi zaten. Memeli, evet suda yaşayan memeli vardır yunuslar değil mi? Ama hem karada diyor. Karada Yaşayan ve suda yaşayan yoktur. Sürüngenler bir düşünelim yani. Neyse diğer şıkkımıza bakalım. Hem deri hem akciğer solunumu yapar. Aa, deri dedi ya. Kurbağa aklımıza gelecek. Kurbağalar hem deri hem akciğer hem karada hem suda yaşar. Yumurta ile çoğalır. Doğru, kurbağalar. Derileri nemli ve kaygandır. Doğru, suda yaşıyor bir kere. Nemli kaygan olur. Sürüngenin derisi nemli olmaz çünkü daha çok kuru olur arkadaşlar. Yılan gibi vesaire. Pul pul olur, öyle düşünelim. Memeli de değildir. Memeliler bir kere yumurtayla çoğalmaz, doğururlar. Yavrusunu sütle beslerler. Yanlış. Geldik 24'e. Evet, hangisi bu durumun sebebi olamaz diyor. Okuyalım bakalım neymiş durum. Bir ormanda yaşayan canlı türlerinin sayıları tespit edilmiş ve 20 yıl önceki verilerle karşılaştırılmıştır. Karşılaştırma sonucunda tür sayılarının yarısından fazlası yok olmuş. Yani kötü bir olay olmuş değil mi? Kötü olayı arayacağız. Hangisi olamaz diyor. Şimdi ormanlık alanın avlanmaya açılsa bu kötü olay. İyi türleri, nesli tükenmekte olan canlıları da öldürebilirler değil mi insanlar? Bu kötü bir şeydir. O yüzden olmaz. Ormanlık alanın yerleşim yerine dönüştürmesi, bu da kötü bir şey. Yani orada canlılar yaşıyor. Sen onu kesip ev yaparsan düzensiz, kötü bir şey. Ormanlık alanın milli park. Aa, arkadaşlar bu güzel bir şeydir. O habitat korunur, canlıları korunur. Bu güzel bir şey. C şıkkı. Ormanlık alanda yangın. Yangın da tabii kötü bir olaydır. Türün arası çeşitliliğin, biyoçeşitliliğin azalmasına sebep olur değil mi? Cevabımız C şıkkıdır. Geliyorum 25. sorumuza. Geldik evet son sorumuza. Bu tedbirlerle hangi doğa olayı bir düşünelim. Binaların sağlam zemin. Düşünelim. Sağlam zemin. Tamam. Çürük binaların tespit edilmesi, evde düşülebilecek eşyalar. Şimdi o zaman bir sarsıntıdan korku var değil mi burada? Evde düşebilecek eşyaları korumak, sabitlemek. Arkadaşlar bu depremden korunmaktır. Evet, geçenlerde de yaşadık depremi. Allah bir daha da yaşatmasın diyorum. Allah korusun. Arkadaşlar fen bilimleri testinin de sonuna geldik. Hepinize teşekkür ediyorum sonuna kadar dinlediğiniz için. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Bol bol dinlemeye devam ediniz. Bursluluğa hep birlikte böyle güzelce hazırlanalım. Sizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek üzere diğer soru çözümlerimizde.